Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok nefis bir meyveli pasta tarifi vermek istiyorum. Ben bugün meyve olarak konserve kayısı kullanacağım. Ama siz isterseniz çilek kullanabilirsiniz, armut, erik, hangi meyveyi isterseniz kullanabilirsiniz. Hazır yaz mevsiminde yaklaşıyor. Sıcak havalara muhteşem yakışan bir pasta. İlk önce kekini yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: dört adet yumurta, bir su bardağı şeker, bir su bardağı sıvı yağ, bir su bardağı süt, bir dolu tatlı kaşığı nişasta. Ben buğday nişastası kullanıyorum ama mısır da olabilir, fark etmez. iki su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozuna ihtiyacımız var. Üzerine dökmek için bir puding yapacağız. Yine hazır puding kullanacağım ben. iki paket. Yalnız sadece normal ölçülerinden genelde beş yüz mililitre gerekiyor bir paket için. Yani toplamda iki paket için dokuz yüz mililitre süt kullanacağım ben. Normal üzerinde yazılan şekilde pişiriyoruz. Ve piştikten sonra üç yüz gram labne peyniri ekleyeceğim ben. Ama siz isterseniz mascarpone da ekleyebilirsiniz. Bunu piştikten sonra ilave edeceğiz. Zaten göstereceğim birazdan. Ve en son pudingimizin üzerine dilimlemiş olduğum kayısıları koyacağım ve üzerine kayısıların suyuyla bir jöle hazırlayacağız. Bunun için de hazır jöle kullanacağım. Sanırım bu artık Türkiye'de de bulunuyor. Her yerde bulunan ürünler artık. İlk olarak kekimizi yapmakla başlıyoruz. Fırınımı yüz seksen dereceye ısıttım. Ben şöyle büyük bir kek kalıbı kullanacağım. Kelepçeli. Şu şekilde yağladım. Kenara alıyorum. Şimdi ilk olarak çırpma kabıma her zamanki gibi yumurtalarımı ekliyorum. Şekerimi ve bunları rengi açılana kadar, beyazlaşana kadar, böyle krema kıvamına gelesiye kadar çırpıyorum. Yumurta ve şekerimiz bu kıvama gelince çırpma işlemini bırakıyoruz ve sıvı malzememi ekliyorum. Bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağımı. Bunları da çok az bir çırpıyorum. Bir kabın içerisine unumun üzerine kabartma tozumu ilave ediyorum. Vanilya şekerimi ve bir tatlı kaşığı olan nişastamı ekliyorum. Şöyle bir karıştırıyorum hepsini. Ve eleyerek karıştırma kabıma ekleyeceğim.
Güzelce eledikten sonra homojen bir kıvam alasıya kadar çırpıyorum ama çok fazla değil. Karıştı mı bırakıyoruz çırpma işlemini. Karıştırma işlemimiz bitmiştir artık. Hazırlamış olduğum kelepçeli kalıbıma kek harcımı dökebilirim artık. Ve yüz seksen derece ısıtılmış fırına veriyorum. İnce bir kek olduğu için yaklaşık yirmi beş otuz dakikada pişecektir. Kekim yirmi beş dakikadır fırındaydı. Pişmiş mi diye bakıyorum. Ortasına bir bıçak batırıyorum. Gördüğünüz gibi temiz çıktı. Kekim pişmiş. Artık fırından alabilirim. Kekim soğurken meyve kısmını hazırlayın. İster böyle yarım şeklinde bırakın, İster benim gibi dilim halinde doğrayın. Suyunu süzdüm ama dökmedim. Suyunu değerlendireceğim. Şimdi sırada pudingimi pişiriyorum. Dediğim gibi paket üzerinde yazıldığı şekilde sadece yüz mililitre eksik sütle pişiriyorum. Fransa'daki pudingler şekersiz olduğu için ben şeker de ilave ettim. altı yemek kaşığı kadar. Şimdi ilk etapta koyulaşana kadar pudingimi pişiriyorum. Pudingim pişti. Kaynayana kadar ocakta pişirdim. Şimdi artık ocaktan aldım. İçerisine hala sıcakken hemen ocaktan alınca üç yüz gram olan labne peynirimi ekliyorum. Sıcağıyla içerisinde eriyecek ve kremamıza tüm lezzetini bu labne vermiş olacak. Ve karıştırarak içerisinde labne peynirimizi eritiyoruz. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Dediğim gibi isterseniz labne peyniri yerine mascarpone da ekleyebilirsiniz. Daha da lezzetli olmuş olur. Labne peynirimiz erimeye başladı gördüğünüz gibi. Kremam oldu artık. Gördüğünüz gibi pürüzsüz bir kıvam oldu. Kekim soğudu. Yumuşacık bir kek elde ettik. Şimdi hazırlamış olduğum pudingi üzerine döküyorum. Her yerine yayıyoruz pudingimizi. Üzeri düz bir zemin olsun. Şimdi pudingin üzerine doğramış olduğum meyveleri diziyorum. Kayısıları.
Meyveleri pudingimin üzerine dizdim. Şimdi sıra geldi jölesini hazırlamaya. Demiştim konservenin suyunu dökmedim. dört yüz mililitre çıktı. Onu şimdi küçük bir tencereme alıyorum. Şeker ilave etmeyeceğim çünkü, çünkü konserve suyu olduğu için kendinden şekerli. iki paket jölemi ekliyorum. Ama tabii ki suyla da yapabilirsiniz bu işlemi, şeker ilave ederek. Şimdi karıştırarak ocakta pişireceğim. Bunu en son yapıyoruz çünkü jölemiz pişince direktmen pastamızın üzerine dökmemiz gerekiyor. Bekletirsek böyle koyulaşmaya başlar, pütürlenir ve istediğimiz o parlak görüntüyü elde etmeyiz. Şimdi ocakta bunu hemen pişirip geliyorum. Jölem pişti. Sıcağıyla dikkatli bir şekilde pastamın üzerine döküyorum. Artık pastamı en az üç dört saatliğine buzdolabında beklemeye alıyorum, dinlenmeye. Eğer isterseniz akşamdan da yapabilirsiniz. Pastam birkaç saat buzdolabında dinlendi. Şimdi kelepçesini çıkartabilirim artık. Dikkatli bir şekilde. Muazzam bir pasta gördüğünüz gibi. İsterseniz ayrıyeten krem şanti yapabilirsiniz. Şimdi ben bir buzdolabı poşetinde beyaz çikolata erittim. Üzerlerine beyaz çikolatayla üzerine küçük desenler yapacağım. Makasla ucunu kestim. Ve küçük desenler yapıyorum artık. Rastgele, yani detaylı belirli bir motif yok. Bu şekilde hafif süslemiş oldum. Pastam artık servis etmeye hazır. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bunu her meyveyle yapabilirsiniz. Özellikle çilekle de çok güzel yakışıyor. Kırmızı jöleyle muhteşem görünüşlü. Hem tadı da çok lezzetli oluyor. Ben bugün kayısılı yapmak istedim. Şimdi dilimleyip size dilimlenmiş halini göstermek istiyorum. Pastam soğuk olduğu için üzerine sıktığım beyaz çikolata anında dondu. Tekrar dolaba kaldırmadım. Muhteşem. Gördüğünüz gibi. Kalıp gibi çıkıyor. Pudingimiz de çok güzel bir şekilde donmuş. Yakın çekimle göstereyim. Gördüğünüz gibi.
Kremamız muhteşem. Başta da söylemiştim. Altındaki keki de inanılmaz yumuşaklıkta. Yani çok yapımı oldukça kolay ama lezzeti süper bir pasta. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bunu yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bu tarifimi de umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapıp yiyenlere afiyet olsun diyorum. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Böylelikle her yüklediğim tariften bilginiz olmuş olur. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.